Fatih Selim. Merhaba Hafsa Selim. Bugün Hafsa Selim yumurta açıyor. Çok güzel. Oh my god.
Bugün Hafsa bebek Toy Box açıyor. Çok mutluydu çünkü ilk defa Toy Box almıştı. Evet.
Fatih Selim'in yumurtası.
Kızımız ilk defa kendine yumurta almıştı. Hafsa bebiçosu aç bakalım.
Hafsa, içinden ne çıkacak?
Hafsa bebek çok beceriksizdi. Bir şeyi başaramıyordu. <gasps> Yine kazıkladılar.
Bu ne? Bakın böcek çıktı. Uy. Siz sakın yapmayın diyorum ama ben yapacağım. <laughs> Siz sakın yapmayın, olur mu? Ben de yapmayacağım. Hafsa hemen topi topa gittiğin oyuncağı da açalım. Aa, bakın şunlardan çıktı. Bu neymiş? Aa, bize en kötüsünden çıkmış. Neyse, bir şey olmaz. Açalım. Çok güzel. Çekiç çıktı. Bakalım bize hangisi çıkmış. Bize şunlardan. Bize ne çıkmış ya? Bize de çıkmış.